Hep beraber bozmayalım lütfen.
Buldum. Bir senin arkadaşın mı? Ben tanıştırmıştım ortağım. Hanımlar. Enteresan bir süreçten geçiyoruz. Muhteşem bir galanın sonunda e, çok emek verilmiş ve e, gerçekten galaya gelen herkesin ve ilk gün itibariyle sinemaya giden de e, tüm izleyicilerin neredeyse tam not verdiği bir filmin sonunda e, gösterime girdiğimiz ilk hafta böyle bir şeyle karşınızda olmaktan dolayı gerçekten üzüntülüyüz. Davacı taraf babamın son eşidir. İşte evler mevler zaten babamın vefatıyla her şey e, paylaşıldı, bitti gitti. E, ama ortada e, iki bin on sekiz senesine kadar devam eden bir e, ortaklık söz konusuydu. Bu ortaklıkta bu eserlerle alakalıydı. Benim bu filme verdiğim dört bölü üç haklarla, e, şarkı haklarıyla alakalı izinden ibarettir. Kendisinden de bu e, filmle alakalı bir izin almamızı gerektirecek bir durum olmamıştır. Çünkü şarkıları iki bin on sekiz senesinde bahsettiğim şirkete ve Mine Aksoy'a satmıştır. Yüzlerce diziye, filme, on, o, belgesele, onlarca reklama, yurt içi yurt dışı ve onlarca e, sanatçının tekrardan Cem Karaca şarkısını söylediği albümlere vermişizdir.
Belgesele. Yurt içi yurt dışı.
Bunlarla ilgili ödemeler alınmıştır. Bunların vergileri de devlete ödenmiştir. Bu, bugüne kadar bunlarla ilgili herhangi bir sorun çıkarmayan şahıs sadece bu filmle alakalı kendisine doğdu, doğan bir haktan bahsetmektedir ve e, kendisini bu sözleşmeyle, bu satışla alakalı dolandırdı, dolandırıldığını iddia etmektedir. Zaten burada da başka bir dava söz konusu aslına bakarsanız. Kendisi der ki bana bir merhaba bile denmedi, bana sorulmadı, bana bilmem ne edilmedi, ben, benim haberim yoktu. Kendisine avukatlar aracılığıyla ve işte yapımcılar aracılığıyla ulaşıldı, kendisine soruldu ve kendisi bizden, daha doğrusu ben, bizden derken yapımcılardan beş yüz bin euro yani on altı milyon T L para talep etti. Talebi karşılanmadığı için de bu e, agresiflik söz konusu. Enteresan bir şekilde bir günde bilirkişi raporunun ikinci bir bilirkişi raporuna başvurulması ve bilirkişi raporunun anında çıkması ve bir, bir anda anlamadığımız bir şekilde bu durdurma kararının çıkması bizi gerçekten e, şaşkına çevirmiştir. Üstüne üstlük mahkemeye e, bir not düşülmüştür. E, doksan milyon ve seksen milyon üstünde bir e, bütçe, bütçeden söz, söz ediyorlar yapımcılar. Böyle bir rakam içinde kendisine e, atfedilen, daha doğrusu ödemesi e, istenen e, teminatın üç buçuk milyon civarı bir rakam olduğunu gördük. E, hani bu kadar büyük bir şeyde e, yatırımda böyle bir e, teminatın komik olduğunu ve bu teminatın hangi zararı karşılayacağının e, gerçekten Şüphesini duyuyoruz. Benim Cem Karaca'nın oğlu olmadığımı iddia eden basında bir sürü açıklaması oldu. Ben de bu konuyla alakalı kendisine tazminat davası açtım. Günler, aylar, yıllar geçti ve dava sonucunda ne geldi başımıza? Mahkeme bir D N A testi yapılması sonucuna vardı. Babam öldükten sonra biz onun acısını yaşamadık. Yaşayamadık, yaşatmadılar. Beni iki tane polis kolumdan tuttu, adli tıpa götürdü. Adli tıpta benim kolumdan böyle işte damgalandım. Bu damganın oradan işte kan aldılar, saç örneği aldılar. Hadi beni geçtim. Gittiler babamın mezarını açtılar, oradan kemik örnekleri aldılar. Ve bize bunları yaşattılar. Bunun amacı neydi? Bu kadın miras kavgasında. doksan dokuz nokta dokuz Cem Karaca'nın oğlu olduğumu ispat edildiği bir D N A testi raporum var benim. Bunu bile tanımadı. Bunun, buna inanmıyorum dedi. Yurt dışında yapılması talep etti. Mahkeme tabii ki de reddetti. Çünkü karşımızda normal biri yok. Göstereceğim ya. Cem Karaca'yı çok seviyorum ben. Cem Karaca'ya işte bizim sevgimiz şöyleydi falan. Ya bakın arkadaşlar şöyle bir gösteriyorum. Bu bir delildir. Ee, burada bizim babamın evinde onun da beraber yaşadığı evde bulunan üç tane tablo var. Bir tanesi babaannem, bir tanesi dedem, bu da babam. Müzayede ee, şeyinde bunlar satışa çıktı. Ve bunların aslında bunların dörtte üçünün benim olması gerekirdi. Yani. Bunları bizim evimizden bu kadın kaçırdı ve gitti bunları satmaya kalktı. Ben satıldı mı satılmadı mı bunu da bilmiyorum. Cem Karaca'nın ismi daha çok yayılsın diye, daha çok konuşulsun diye, daha çok bilinsin diye, şarkıları daha çok insana ulaşsın diye çaba sarf ediyoruz yıllardır. Bu karar Türk hukuk tarihinin gerçekten inanılmaz bir kara lekesidir yani. Bu dosyadaki bu şeyin e, hakimin önüne gittiğinde bu davayı direkt reddetmesi gerekirdi. Niye? Dörtte bir hakkın sahibi burası, dörtte üç hakkın sahibi benim. Sizin bir hakkınız var mı? Yok. Şarkılar üzerinden nasıl bir hakkı iddia edebilirsiniz? Zaten satmışsınız. Bu davanın çıkış noktası burası. Ha, kendisiyle alakalı bir şey dava açtıysa, yani kişilik haklarıyla alakalı, bunda da haksız çünkü kişilik haklarını filmde göstermedik. O kadınla alakalı bir durum yok.
Mahkemenin vermiş olduğu tedbir kararı bir meblağ karşılığında verilecek, verilen bir temin, e, tedbir kararı. O meblağın ödenmesinden sonra yani durdurma işlemleri e, maalesef gerçekleşecek. Bu durumda biz ne yapacağız? İtiraz hakkımız var. Bu itiraz hakkımız e, kullanılacak. Bölge Adliye Mahkemesi nezdinde talep ve isteklerimiz mahkeme tarafından karşılanmaz ise, reddedilir ise maalesef e, filmin gösterimi bu şartlarda yapılamayacak, e, durmuş olacak. E, zannetmeyin ki şu an gösterimler yapılmıyor, şu an devam ediyor. E, yani üzülerek, yani belki de bir iki günümüz var, üç günümüz var, dört günümüz var. Ne zaman o paranın yatırılacağı, o teminatı ne zaman yatıracağını bilmediğimiz için halkımızı sinema salonlarına davet ediyoruz. Belki kısa bir zamanları var. E, bu süreyi de iyi değerlendirmelerini tavsiye ederim kendilerine.